Selam dostlar, Hollow Knight Silksong'un 47 değil sanırım, 48. 48. bölümüne hoş geldiniz dostlar. Bu bölümde ne yapacağız? Hatırlıyorsanız en son buraları keşfetmiştik bayağı. Hatırat kısmını bitirmemiştik. İki yer vardı. Buraları keşfedecektik. Ayrıca şuradaki yeri keşfetmek de istiyorduk. Gidip öldüğümüz yerde burası. Ya ana göreve gitmeden temizleyelim diyorduk. Ben bölüm dışı bir yan görevleri falan filan baktım. Baktım da ne oldu? Baktım ne oldu? <laughs> Yan görevler yoktu. Bağış falan vardı. Onları hallettim. Şimdi de dostlar bu bölümde yukarı çıkabilir miyim? Çıkamıyorum. Bu bölümde şu üst kısımları keşfedeceğim. Bakalım orada neler varmış. Oralar eğer çok uzun değilse, büyük büyük yerlere açılmıyorsa şu gümüş markayla işaretlediğim yere gideceğiz dostlar. Hoş geldiniz diyorum. Umarım, umarım iyisinizdir. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Ve videoma başlıyorum. Eğer videonun sonunda video hoşunuza giderse dostlar, beğeni bırakırsanız Allah bana çok büyük bir katkı sağlamış olursunuz diyorum ve tekrardan iyi seyirler diliyorum. Şimdi buradan gidemiyoruz abi. Sen bir ölürsen iyi olur. Bayağı da güçlendik ha. Yani bunlara normalde bayağı fazla vuruyorduk. Fakat artık iki vuruşumuza ölüyorlar. Maşallah, maşallah diyelim. Şimdi buradan üst yapacağım. Aynen, başka türlü yani orada bir yol var gibi gözüküyor. Direkt üstten çıkabilirim dolaşmak yerine ama ben göremedim. Tekrardan gideyim bakayım. Belki gözden bir şey kaçırmışımdır. Değil mi? Bak buradan bir yol var diyor. Yukarı çıkabilirsin diyor. Fakat çıkamıyorum. İlginç. Bir şey döküldü de şey zannettim. Muhtemelen bir şey açacağız dostlar. Lan. <laughs> Muhtemelen bir kısa yol açacağız. O. Ya siz yine mi doğdunuz ya? Neyse dur bakalım şöyle gidelim hiç. Etliye sütlüye karışmadan diyeceğim de <laughs> karıştığımıza karıştık yani. Şöyle hemen bir cam fullleyeyim. Tamamdır. Buradan yukarı doğru çıkacağız. Şöyle. Tamamdır. Buradan çıkamıyoruz zaten. Şuradan yapacağız. Hop, sakin. Sakin deyip benim elim ayağımın birbirine dolaşması da ayrı bir... Buradaki hasarı alacağız mecbur geçmek için. Bayağı da hasar alıyoruz ya, o iyi değil. Ha, buradan gitmiştik, şimdi buradan gitmemiştik sanırım. Aynen, şimdi buradan gideceğiz değil mi? Yok, buradan sağ sol yapmıştık. Fakat yukarı doğru çıkmamıştık diye hatırlıyorum abi. Ya da sol mu yapmamıştık?
Sanki buraya gelmemiştik değil mi? Ya buraya gelmiştik ya. Tamam. Burayı hatırlıyorum geldiğimizi. Şöyle hemen bir cam fullleyeyim. Buradan bir yere gitmedik. Ama nereye gitmedik? Üste çıktık mı? Tamam. Sorun yok. Gidelim abi. Pekala. Buradan sol yapmıştık ama yukarı yapmamıştık dostlar. Şimdi yukarıya çıkacağız. Allah. Bu ne lan? Bu ne oğlum? İlginç. Burada bir asansör varmış. Hemen onu aktif edelim. Ha, bu gitmediğimiz yerlerden birisi asansörmüş. Tamam. Çok da büyük bir yer değilmiş. Aa bak, başarım geldi. Citadel'deki tüm asansörleri aktifleştirdik sanırım. Onun başarımı geldi. Güzel abi. Güzel. Şurada bakalım ne var. Sağdan gidebiliyoruz. Oo, hasar vuruyor bu. Tamam tamam, bu hasar vuruyor. Bak yukarı çıkabiliyoruz buradan. Buranın da yukarısı varmış. Ama ilk sağa bakalım. Aa. Oo. Sıkıntı burası. Bir canım kaldı. Nasıl gitsek ya? Ya üste çarptım ya. Kötü oldu bu. Buradan gitmenin daha kısa yolu var mı acaba? Neyse, zaten her halükarda oraya gidip videoyu devam ettireceğim dostlar. Acaba İpek yeğenimi bassam mı? Basmayayım ya, ölmem. Hadi bakalım. Evet dostlar, geldim öldüğüm yere. Fakat nasıl alacağım onu şu an bir fikrim yok. Şöyle ya nasıl yapsak ya? Şurada bir dursak süre. Aşağıda kayıyoruz. İki de hasarı yiyoruz ya. İki hasar yemesek güzel de. İki hasar yiyoruz. Çok saçma oynuyorum. Kendime gelmem gerekiyor. Tamam. Tamam. Geldik. Bura nere lan? Allah Allah. İlginç bir yermiş burası. Bu ne? Materium diye bir item bulduk.
Çeşitli malzemelerin depolanması, kaydedilmesi ve araştırılması için bir evde kurulabilir. Pekala. Bunu kime vereceğiz acaba? Bu Çankent'teki ablaya versek bir şey olur mu? Bilemedim. Ona verilecek bir item gibi geldi gözüme ama. Aa bakın dışarısı gözüküyor. Görüyor musunuz? Vallahi Hisar'ın bayağı derinlerine inmiş bulunuyoruz dostlar. Bak bak. Şu an burası dışarısı. Oldukça soğuk hissettiriyor. Solda ne varmış bakalım. Bir çeşit parkur var. Yukarıdan gidebiliyoruz dostlar. İlginç. Evet, ilginç. Yukarıdan gidebiliyoruz. Şöyle bir ilk yukarı gitmeden buraya bir bakacağım. Burası neresi? Ha tamam. Tamam. Burası sonraya bıraktığımız yerlerden birisi. Bir şey açmış olduk dostlar. Kısa yol açmış olduk. Pekala. Şimdi yukarı gideceğiz. Aa bak. Şey mi o? Lost Slayer mi o? Bana boss gibi geldi ama Lost Slayer de olabilir. Merhaba. Boss musun sen? Boss'sun. Boss'sun. Ama Allah! Hocam sakin. Sakin. Ben şöyle bir... Lan yanlış tuşa bastım. Ha ne oldu? Bu neydi abi? Bu kesinlikle bir Lost Flare'e benziyordu fakat daha büyük versiyonu gibiydi. Kaçtı ama. İlginç. İlginç dostlar. Ben çözümleyemedim ne olduğunu. Fakat bir yerde karşımıza çıkar ya muhtemelen. Değil mi? Bir yerde karşımıza çıkar abi. Şu şeyden gideceğim. Diğer taraftan gideceğim. Tamam. İlginç bir kısımmış burası. Tamamdır. Böylelikle hatırat kısmını bitirmiş olduk dostlar. Böyle bir göz ucuyla bakıyorum tekrardan etrafa. Araştırmadığımız bir yer, gözden kaçan bir yer var mı diye. Fakat sanırım yok dostlar. Sanırım yok. Şu sola bir daha bakacağım.
Buralara gelmiştik. Gizli bir yol var mı ona şu an bakıyorum da. Yani gizli yolları bulmak da çok kolay değil bu oyunda. Fakat sanırım yok ya. Sanırım yok abi. Evet. Tekrardan. Hop. <laughs> Yine yedim ya bunu. Geçen bölümde yemiştim. Abi. Bendeki sakat. Geçen bölüm bunu da yemiştim. Bunu da yemiştim. Bunu da yemiştim. Evet. Benim hatalardan ders çıkarma performansı tam olarak böyledir. Böyledir. Böyledir abi. Tamam. <laughs> Pekala. Ölmeyelim de gider ayak. Ne kadar yavaşsın ya. <laughs> Yani hiçbir challenge yok bunun. Dedikten sonra ölürsem eğer <laughs> çok ironik olur ama. Ya o kadar yavaş ki çarptım. Hani o kadar yavaş. Bak tek atıyoruz mesela buna. Bayağı hasarımız fazla. Evet, burası bitti ya. Bitti bitti dostlar. Ben şöyle dinleneyim. Bir garip bir Lost Flare kesmiş olduk ama daha büyük bir Lost Flare'di bu. Şimdiki hedefimiz dostlar, dediğim gibi şu bölgeye gitmek. O bölgede şuradan gidiliyor diye anımsıyorum. Muhtemelen oradan gidiliyor. Bakıyorum nasıl kısa yol. Mecbur yürüye yürüye gideceğiz oradan, değil mi? Aynen öyle. Tamamdır. O zaman ben oraya gidince videoyu devam ettireyim dostlar. Buraya, bu bölgeye girince ben buradan videoyu devam ettiririm dostlar. O zaman orada görüşmek üzere. Şans dileyin. <laughs> Dostlar giderken şunu gördüm. Kurtardığımız abla var ya, bize yardım ediyor Hisar'da. Hani şey takmıştık ya. Kalbini tamamlamıştık ya. O abla bize yardım ediyor şu an burada. Yani demek ki bu işe yarıyormuş. Güzel görmüş olduk. Mesela bir tane daha abi var ileride. Acaba onunla kapışırsam orada bana yardımcı olur mu? Yok pardon, diğer tarafta kaldı o abi. Ama demek ki bu işe yarıyormuş bak gördüğünüz gibi. Güzel ya, iyi. Tamam. Tamam. Bu işe yarıyormuş evet. Şöyle bir Melodi Tapınağına da bakalım. Hatta şurada bir oturalım. Aa bakın görev gelmiş. Bak bak iki tane görev gelmiş. Bakalım önemli bir şey varsa video içinde yapayım. Hisar'ın yanındaki o hapishaneden korkunç çığlıklar duyuldu. Böylesine berbat sesine neden olacak ne tür küfürler işleniyor olmalı içeride.
Yolcu, sevgili tüccarımız Hisar'ın hatıratına hazineler yağmalamaya gitti. Çok uzun zamandır ortada yok. Hatıratta da bir görev var. Bunu video dışı yaparım. Kayıp tüccar çok önemli değil. Fakat bu büyük av diyor. Bunda bir boss fight olabilir. Bakıyorum dakikama. Biraz da ilerlemiş. Şöyle yapalım. Ben bu görevi alayım. Bu bölümde bu görevi yapalım. Feryat eden anne. Hapishaneden çeşitli sesler duyuluyormuş. Şu hapishaneden bahsediyor muhtemelen. Nerede o? Hisar'ın yanındaki hapishane. Şu. Burada muhtemelen bir şey bulacağız dostlar. Boss bulacağız. Ben oraya gideyim, araştırayım. Eğer görülmeye değer bir şey varsa, bir boss falan bulursak oradan videoyu devam ettiririm dostlar. Bölüm çok uzamasın. Evet dostlar, geldim hapishaneye, bir iz buldum. Onu izle dedim ve şu anda izliyorum. Duyduğunuz üzere ağlama sesi gibi bir sesler geliyor hapishaneden. Şurada bir dinlenelim bu arada. Hatta dinlenmişken şeyi değiştireceğim ya. Skill'imizi değiştireceğim. Çapraz dikiş yapsak mı? İpek fırtınası mı yapsak acaba? Çapraz dikiş yapalım. Tahmin ettim değil mi bu? Aynen. Phantom'dan aldığımız skill kendisi. Şurası mı? Bulduk sanırım. Feryat eden anne bu sanırım. Bakıyorum abi. Burası hapishanede ilk defa geldiğimiz yer bu arada. Okey. Bu ne la? İlginç. Beni tuzağa mı çekti bu anne yoksa anneyi kurtarmaya mı geldik? Çok güzel. Öyle abi. Şöyle hemen şunu basacağım. Allah! Dur bakalım. Aa, bu anne dediğimiz bu. Sakin. Aa, hayır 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 hayır. Ya ama ben senin hareketlerini öngöremiyorum ki. Aa. Olmadı bu. Bir dakika.
Sakin ol lütfen. Öyle bir odaklandım ki şu anda. Anında atılma saldırısı yapıyor. Buna karşı bir refleks sergileyemiyorum. Ya çarpınca bari hasar almasak mükemmel olur da. Bozdu ya. Bozdu. Canımı fullesem iyi olacak. Aa. Ablacığım sakin olur musun? Sakin ol. Abla öl artık lütfen. Dur bakalım. Hah güzel. <laughs> Yine can doldurarak aldık bu arada. Çok ironik oldu. <laughs> Güzel. Güzel abi. Zorladı ama ya. Bir an gerçekten öleceğim sandım. Bu arada Kuluçka anasının gözünü aldık. Tamam, bu feryat eden annemiz buymuş. Diğer göreve bakıyorum. Acaba malzemelerden birisi miydi diye, değildi sanırım. İlginç, ilginç. Güzel bir boss fight vardı. Fakat biraz canı fazlaymış ablamızın. Sabahtan beri demek ki bunun için feryat ediyormuş. Gelsin Hornet beni öldürsün diye. Bu dileğini yerine getirdik. Evet. Tamamdır. Güzel oldu. Şimdi gidip tekrardan Büyük Çan yoluna gideceğim ve görevi teslim edeceğim dostlar. Tamamdır. Evet dostlar, Çankent'e geldim. Bu ablamızın yanına gittim ve ablamız gerçekten de tahmin ettiğim şeyi alıyormuş. Şimdi onu vereceğim.
Pedestre.
Aa, vermeyeceğim demişiz. Evet, bunun sırlarını açığa çıkarmak için gerekli ekipman yokmuş bu ablada. Ha. <clears throat> Pekala. Buna vermiyorsa demek ki mahzen muhafızana mı verecek? Ya bununla ilgili bir diyalog geçince videoyu devam ettireyim dedim. Almadı. Şuradaki abi mi alacak acaba? Neyse ben bir oraya gideyim. Bakalım o abi alacak mı? Bence o abi alır ya. Çünkü onda gerekli ekipman vardır muhtemelen. Ben bir oraya gideyim dostlar. Videoyu oradan devam ettiririm eğer alırsa.
Evet dostlar, geldim. Şimdi bu abiyle konuşacağım. Evet bak bu da silindirden bahsediyor. Aa bak buna verebiliyoruz. Ama bu ha bu başka bir item'dan bahsediyor bunlar. Onu direkt aldı. Evet bak burada mezmur silindiri aldık. Bayağı da bir şey verdi. Demek ki silindirden bahsediyor. Ben bulduğumuz item'dan bahsediyor zannettim. Neymiş abi bunun şeyi? Dinleyelim birlikte. Şarkıyı hiç duymamış olmama rağmen böyle çocukluğumdan bir melodi gibi hissettirdi açıkçası. Güzel. Böyle bir silindir vermiş olduk abiye. Fakat bu ne işe yarıyor ya? Bir evde kurulabilir diyor. Bir evde kurulabilir. Materyum bir evde kurulabilir. Ne demek istiyor acaba? İlginç. Bir daha konuşsak. Aa, bir şey demiyor bu. O abla da zaten bir şey demiyordu. İyi, hepiniz bir şey dememeye devam edin abi, ne diyeyim ya. <laughs> Lan korkuttun beni. Pekala. Pekala. O zaman ben bu bölümü burada bitireyim dostlar. Müzik eşliğinde. Bir sonraki bölümde ne yapacağız? Bir sonraki bölümde buradaki bölgeyi keşfedeceğiz. Artık keşfedelim değil mi? <laughs> Burayı keşfettikten sonra muhtemelen ben video dışı yan görevleri yaparım. Bir tane yan görev vardı. Kayıp tüccar diye onu yaparım. Sonra artık ana görevimizden devam eyleriz dostlar. Kaçırdığım bir yer yok diye düşünüyorum oyunda. Yani böyle bariz olanlardan bahsedeyim. Onlar yani öyle bir yer yok diye düşünüyorum. Fakat illaki ufak tefek kaçırdığım yerler vardır ve bu yerler büyük yerlere de açılıyor olabilir. Emin değilim. Fakat ki elimden geldiğince etrafa bakmaya çalışıyorum dostlar açıkçası. Bu kadar oluyor. <laughs> Dilersiniz ki umarım eğleniyorsunuzdur siz de bu seriyi izlerken. Ben oynarken çok eğleniyorum. Umarım siz de izlerken benimle benzer keyfi alıyorsunuzdur. Umarım size iyi bir seyir zevki yaşatabiliyorumdur. Dediğim gibi eleştirileriniz, olmasını istediğiniz şeyler, bir sonraki oyun serimiz de dahil. Her türlü yorumu yapabilirsiniz aşağıda. Hepsini okuyorum dikkatlice. Zaten çok yorum gelmiyor.
Bu şekilde dostlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz de çok mutlu edersiniz beni. O zaman bir sonraki Hollow Knight Silksong videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.